Hepinize bir diyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Yaman İşko ile beraber şey yapacağım. Şimdi onu arayacağım. Açarsa da açmış ol. Yaman'ı hemen arayayım bir dakika. Çalıyor. Açmıyor. Açar mısın?
Aa!
Ha, açtı.
Geldim.
Açmış. Kanka arkamda senin seri düşmanın. Arkadaşlar bu oyunu oynuyoruz ama düşmanız.
Bro motherfuck.
Ama geğirme düşman. Hadi be istedim. Yes be, yes be. Kanka
Ya dostum. Bu çok akıllıcaydı. Dostum. Kafana çikolata topu geliyor, hazır mısın? Ah, alamıyorum yerden. Çikolata topunu yerden alamıyorum.
<laughs> Çikolata değil o. Kokonat. Kanka çünkü gruba katılmamış.
Çocuğunun. Gruba katılmadığım için mi?
<laughs> Arnavut.
Ya. Katıldım dostum.
Tamam tamam hadi. Aa! Ama düzgün yap. Yoksa düzgün yap, tamam mı?
Tamam.
Oğlum cadı.
Pardon. Bu eve uymaz. Bu eve uymaz kanka. Bekle. Bir kere daha çevir. Bir kere daha çevir.
Ah.
Tamam.
Ah.
Bu evin eşyaları geldi kardeş. On. Alamıyorum ya. Alamıyorum. Alamıyorum ya. Alamıyorum ya.
Anlamıyorum.
<laughs> Oğlum bu ne?
Tek tek oldu.
Kanka bu var ya bana düşman ol.
Ne?
Oh. Şu koltuk 2 saatte balkona atmaya çalışıyorum, atamadım.
<laughs> Kanka niye onu balkona attın?
<laughs> Bekle. Oğlum düzelteceğim. Bak şimdi işi iyi öğren. Bekle. Bak.
Kanka ben İbo arıyorum.
Açma.
İbo'ya eklesene.
Açma kanka, İbo ekleyeceğim. İbo Reis. Jester kaka. İbo o herkesin insan. Bu arada arkadaşlar bir konumuz daha var. O da İbo. İbo İbrahim videodayım. Demek istediğim bir şey var mı?
Ha?
Demek istediğim bir şey var mı?
Dur, sen şu anda video mu izliyorsun?
Video izlemiyorum. Video çekiyorum. Video çekiyorum ve demek istediğim bir şey var mı?
Ha.
Yok.
Kanka ben de onu içeri sokmuştum ama şimdi.
Var. Neye girdiniz? Ben de gireyim.
Giri bizden. Arkadaşlar diğer konuğumuz İbrahim öğret.
E benim ismimi söylemedi.
İbrahim öğret. Kanka söyledim ya.
Diğer kamera.
Videoma Armut.
Nasıl?
Yaman var yanımda dedim. Zaten senin oyundaki ismini de anlıyorlar. Armut. Yaman.
Ben de girdim sizden.
Arkadaşlar video durdurup geliyorum. Arkadaşlar yanlışlıkla videoyu durdurup yine açtım. Neyse arkadaşlar İbo dediğim konuğumuz bu arkadaşlar. Dediğimiz gibi bu arkadaşımız. Şimdi İbo arabaya bin. Araba çıkaracağım şimdi. Ay bu yanlış çıkardım ben. Bekle. Aa!
Kanka bir sürü kız bizim yere geldi ama onları reddedeceğim tabii ki.
İbo gel. İbo bin. İbo acilen bin.
Bir dakika.
Kanka.
İbo ben seni götürürüm.
Kanka bizim eve 3 kişi geldi kanka.
Kanka ben onları çıkartırım.
Sen beni bir araçla götürüyorsun ama hangisi göremiyorum. Ekran göstermiyor.
Araçla götürürüm. Ben seni uçururum. Kanka bekle sen sal. Sal. İbo bekle, İbo bekle, İbo sen bekle. Ya herkes bir işine gitsin, ben bunlarla hallediyorum. Siz ya.
Ya şu kız ikidir, şu iki kız ikidir bana eksi koyup duruyor.
Eksi koymuyor İbo sana. Sana koyamaz eksi.
Ben sana kral tacı koydum.
Yeah.
Ama bende de kral tacı var, eşit olduk.
Bende de ekstra ultimat.
Evet. Şahin'de niye şey var? Aa, zümrütlü.
Çünkü
Çünkü o bu evin kurucusu ben.
Bir dakika. Bir beni bekle.
İbo bak ben sana 100 kere bassam bile olmuyor. İbo geri katıl.
Nasıl?
Bas şu artıya. Bekle.
Ha.
Ha kral yaptım İbo seni. Hadi.
Aa, o çıkma mıydı? Ben sen kötü bir lidersin anlamında koyuyor sandım.
Ay.
Oo, perili ev almışız.
Ölüm ne evi bu?
Kan lütfen benim odanın ağzına sıçmayın.
Eski.
Şahin bir şey koysam sorun eder misin? Hani piyano kursuna gidiyorum, çalmayı çok seviyorum demiştim ya.
Lütfen koy. Ama traktör koyma.
Şahin, evin içine niye traktör koyayım ki?
Ya bilmiyorum.
Koydum.
İbo oha. İbo bu kadar büyük müydü?
Şahin inan ben de çok küçük olacağını sandım.
İbo bekle bari şunu.
Yani nasıl diyeyim, biz kadar falan olacağını sandım.
Ya, çekil bari şunu balkona koyalım.
Bu arada benden bir süre sonra müzik dinleyeceksiniz. <laughs> Şahin biraz daha kaldır.
Bir şey.
Kaldır kaldır.
Şunu bari şunu şuraya koyalım da ölüler şeyi dinlesin.
Ha. Yap. Gel gel.
Bekle İbo. Çal İbo şimdi.
Aa, dur.
Çal İbo.
Aa, ses şeye benzedi. Hani bu kanalında birisi vardı ya. Dırıt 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 dırıt.
Ben öğretmeni bugün tek başıma diyeceğim. Ay bugün diyorum yarın. Siz gelmezseniz de olur kanka. Rap yarışması yapabilir miyiz diye. Yani yapacaktık da daha doğrusu.
Ben geleceğim.
Ben de.
Ben üçümüz gel. Neyse üçümüz gidelim lan. Arka, kanka burası yatak olsun bu arada.
Şahin üst katta sadece manzara izleyen bir koltuk var. Azıcık düzenleyeyim mi burayı?
<laughs> Manzara izle. Benim odama şey yapma. O yatak vardı. İbo orada hava alan bir şey var. Merak etme. Hava alıyor.
Hava alıyor bu hava.
Bu yatak mıydı kanka? Ben bunu oturma alanı sanıyorum.
Kanka yatak. İbo buraya oturuyorsun, buradan şehri izliyorsun. Neyse arkadaşlar videoyu durduruyorum, sonra geliyoruz.
Tamam. Bak.
Arkadaşlar bu arada tamam arkadaşlar video yetişmeyecek.
Pro koltuk yaptım.
O yüzden arkadaşlar ben bu videonun ikinci bölümünü yapacağım da kanka oraya sığar mı bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Hakikaten oraya sığar mı?
Sığmaz.
Kanka nereye koy?
Ben şimdi size piyano çalacağım.
Kanka benim odama elleme yeter.
Kanka benim iki odam olacak. İkinci odam da üstte.
Hayır kanka iki oda değil, üst bizim hepimizin odası. Üstü biraz ayarlayacağız.
Kanka ben üstte bir tane dolap koydum sadece.
Gördük kanka.
Şahin, benim odama koyabilecek çok iyi bir şey buldum ama bir türlü ilerlemiyor.
İbo bir şey diyeceğim. Bu kılıcın kim koydu buraya katana?
Bir bakayım.
Harbiden bu kimin kılıcı? İbo
Şahin nasıl siliniyordu? Eşyalar nasıl siliniyordu?
en üst kata gel. Sen mi koydun İbo bunu?
Yaman. Bak ben bunu ayarladım. Hadi ders.
Evet, havalı koltuk olsun diye ben koydum ama silinebilir.
İbrahim Şahin hadi derse geçeceğim. Ders yapacak artık sizi.
İbo bekle sen.
Anne hayır.
İbo bekle, senin içine girdi, bekle.
Bak.
Olduğun yerde dur.
Bana bak bana.
Hı.
Buradan koydum ben buraya böyle. Bununla bu yapılacak. Bundan öbürünü biliyorsunuz artık. Türkçe. Tamam. Şuraya koyuyorum ben. Hayır demedim. Abi.
Bu benim içimde kaldı.
Ya bu ne, bunu neden buraya koydunuz?
Neyi?
Kanka ben yarım saattir çekmeye çalışıyorum.
Kanka
Şahin, şaka yapmayacağım. Ben bu katanadan başka hiçbir şey koymadım. O da zaten şu anda benim içime girdi.
İbo bekle, onu düzelteyim. Onu alayım. Olduğun yerde bekle de o katanayı içinden alayım.
Ha yok, bir şey kurdu.
<laughs>
Bir de aşağıdaki o piyano var. Onun dışında bir şey koymadım ben.
Bekle İbo. Havalı koltuk bu İbo.
Hala benim.
Kanka şey yapak mı? Kanka.
İbo bak yine girdi.
En üst kat çatı alanı var ya kanka. Orası manzara izleme alanı olsun. Oraya bir koltuk falan.
Kanka ben orası öyle olacak zaten. İbo bekle Allah aşkına. Ya ne oluyor bu şey değil bu sana girdi çıkmıyor.
İnşallah artık yapışmaz üstüme 5 metre ötede.
Bana git. Heh. Çıkarın.
Sana girdi.
Dur, Şahin olduğun yerde kal.
Lan zıplamazsan çıkaracağım.
Yaman yapma. Dur.
Oğlum bak bu duvara gir. Kanka üstüne otur. Hayır Yaman bekle.
Ay Yaman bacağıma girdi.
Yaman bekle kanka bekle.
Yaman birinde bıçak var.
Arkadaşlar ikinci bölümünde sonra yayınlayacağım.